Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün günün ikinci videosuyla karşınızdayım. Ve şunu fark ettim. Ben videolarımda normal konuşuyorum. Normal ses tonuyla konuşuyorum ama videolarda izlerken, dinlerken çok az ses geliyor. Bu yüzden artık bağırarak <laughs> konuşmalıyım. Başka YouTuber'lar bunu önceden fark etmiş. O yüzden öyle davranıyorlar. Bir de şöyle bir şey var. Domates topunun nasıl açıldığını öğrendim şimdi. Hiç internete falan ihtiyacımız yok diye düşünüyorum yani. Şu Facebook ya da Twitter'dan birini seçin, yani birine basın, sonra geri çıkın hemen. Hemen geri çıkın. Sonra açılıyor zaten, yanında şey yazısı geliyor. Bunu, bunu ve bunu zaten biz açmamız gerekiyormuş. Zaten bizim açamamamızın nedeni şu sağ alttaki şey var ya, bu. Bunu etkinleştirmeliymişiz. Neden? Bir de şunu söyleyeyim. Ve ben en son videoda kaldığımız boss'u yanlışlıkla geçtim. Öylesine oynayayım dedim, geçtim. Ve öbür level zaten. Az önce video çektim zaten. O video gene olmadı. Teyzemgil girdi içeriye. Ve her şey hepimizin hepsi şey bu arada altın. Günün ikinci videosu, bakın şurada büyük şey var. Büyük bir YouTube işareti var. O şey demek anlamına geliyor. Oyun oynarken bir yandan da konuşmak çok zormuş. Şimdi YouTuber'ları anlıyorum. Bak bak. Oyun bug'a girdi. Oyun bug'a girdi. Oha. Allah. Oha, oyun bug'a girdi. Oyun pis bug'a girdi. O büyük YouTube işareti videoyu yükleme anlamına geliyor. Bir videoyu attım, şu an yükleniyor oraya. O videonun da şey Brawl Stars videosu uzun zamandan beri ay ya, konuşamadım. <laughs> Uzun zamandan beri Brawl Stars oynamıyorum ben de. Bam! Canım gitmedi. Bunlar kolay. Testere. Çerez. Çereze. Çereztere. Bulamadım işte. Boşuna gitti aklımda. Boşuna gitti. Şimdi ninjalar yollayacak. Allah! Kafama yollayacak. Biz neredeyse oraya doğru yolluyor bu arada.
Az önce yaptığım video zaten olmamıştı. Oyun yine bug'a girmişti. Hiç söyleyemedim ya. Bug'a girdi böyle. Boss'un arkasına geçtiler. O ninjalar. Bak gene geçme ha. Canım gidiyor yoksa. Zaten bir canım kalmış şuracıkta. 5 canla başladım, öbür videoda ölüp filan ettim. Yollamadım da. Gel, gel. Boş boş konuşuyorsunuz. Bakın beni sinirlendirmeyin. Allah geberiyordum. Dur. Konsantre. Öldüm. Arkadaşlar ben şu meşhur bug'ımızı yapıp geliyorum. Çok sinir oldum. Evet arkadaşlar geldim. Gördüğünüz gibi şimdi 5 yazıyor yani full. Şimdi devam edelim. Ve yine 6 canlı başlayacak adam. Direkt oyuna girdim ya, biraz kasıyor. O yüzden özür dilerim sizden. Orada öbür atmadığım videoda bir bug göstermiştim. Burada gösterecektim şimdi. Gösterecektim de. Bam. Yapamadım. Futbol topu sektiriyormuş gibi. Bak işte bak bu. Şimdi şu taraftan gelecek, sağ taraftan. Böyle. Sonra öbür tarafa gidecek şimdi bu boss. Muhtemelen şimdi olmayacak çünkü ninja göndermeye başlayacaktır. Aynen ninja göndermeye başladı. Ninja kırmızı kuşakmış bir de. Ben tekvandoya gidiyorum arkadaşlar bir de Aydın'da. Şu boss, şu ninjalar şu boss'tan daha iyiymiş. Daha iyi. Nereden biliyorum? Kırmızı kuşak mavi kuşaktan daha iyidir yani. Herkes bilir bunu. Ve bunlar karateci değil. Dir umarım. Bilmiyorum.
Bir tane daha yollayacak. Son bu. Kara kuşaktan önce, kara kuşak son kuşak zaten. Kara kuşaktan önce kırmızı kuşak geliyor. Yani kara kuşak en iyisi. Kırmızı kuşak da en iyi ikincisi oluyor. Gel. <laughs> Yine yaptık. Al. Gel. Şimdi burada bekleyelim. Hiç ellemiyorum şu an. Kendisi geberecek. Allah. Bastım gene. Ve evet, karanlık fabrikaya geçmiş bulunmaktayız. Hayırlı uğurlu olsun. Geç şunları, geç geç geç. He he, fabrika geldi, fabrika. 31'den devam edelim. Gel. Şimdi burada ne yapacağız? Şunu bekle geçmesini. Geç yavrucuğum. Geçtik oraya. Evet. Bir dahaki videoda domates topuyla oynarız muhtemelen. Allah. Şöyle. Ben niye öldüm? Level 32'deyiz bu arada. Bir ara bu level bunun gibi bir level vardı. İki tane, bir tane zincirli şeyden diğerine geçiyorduk. Atlıyorduk maymun gibi. Ve zincirleri kopuyordu. Hızlı olmamız lazımdı yani. Hop. Gel. Ya buraya kadar geliyorsun. Tamam. Yavaş yavaş. Sabır. Geçtik bu levelde. Bam. Ben o üzüm topunu açmak istiyorum. İlk kez oynayacağım onunla da bu arada. O üzüm topuyla. Bu levelde mi şey oluyordu ki? Yok. Buranın karesi de biliyorsunuz bomba kare. Allah. Bak burası çok zor işte. Ya. Ya. Abi ya. Yapamayacaktım zaten. Bekleyeceğim artık. Hadi. Şunu alıp şöyle zıpladım. Uf. Çok zor.
Ne olduğunu hiç anlamadan geçtim her yeri. Burası mı o zincirli yer? Yok. Buradan böyle yapacağız. Şöyle. Evet, tekte geçtik orayı da. Başarının kilidi açıldı. Mükemmel denge. Gel, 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 gel. Hiç dokunma, gitsin kendi, değil mi? Gel, gel. Allah. Bir canla gidiyoruz vallahi. Bir canımız kaldı. Gel, gel. Ya abi, burası zor. Değil ama geçemedim bir türlü. Ha bak, burası çok konsantre gerektiriyor. Ve Ozi Pro tekte geçer. Öldüm. <laughs> Öldüm. 35'te kaldık, tamam. Artık herhalde bu levelleri 3'te falan geçeceğiz gibi. Arkadaşlar şu an hepsini altın götürüyoruz. Hepsiyle altın yaparsak rekor falan olur mu? Yorumlara yazın. Bizim rekorumuz tabii ki olur da. Dünya işte Türkiye rekoru falan olur mu? Yorumlara yazın. Araştırın. İşte araştıran ve yazan, yorumlara yazan kişilere kalp atacağım. Böyle videoların devamlı gelmesi için aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hadi bay bay.